Haftanın simülasyonu yine başladı. Bundesliga ile başlayalım. Çok güzel maçlar olacak bu hafta ve haftanın bence sürprizi baştan söyleyelim. Herhalde Bayern Münih, Bayer Leverkusen maçı olacak. Bayern Münih'in bence iştahlı, iştahlı olmayan bir futbolu var ama Bayer Leverkusen'da tam tersi çok iştahlı bir oyun oynuyor. Ve çok enteresan setleri var Bayer Leverkusen takımının. Özellikle Frimpong üzerinden denedikleri işler var. Bayern Münih savunmasında tabii Upamecano, Kim Min-jae şu an için uyumsuzluğundan söz edebiliriz. Bu maçta Boniface bu yüzden bir problem çıkartabilir bu oyunculara. Frimpong'un, Hoffman'ın burada bir seti var. Hoffman biraz daha şuraya yanaştığı zaman Frimpong içeri dalıp şu çizgiye inip Boniface'i ya da Florian Wirtz'i görecek setler var. Bunları çok fazla deniyorlar ve başarılı da oluyorlar. Ben Bayer Leverkusen takımının bu hafta haftanın en büyük sürprizine imza atacağını ve Bayern Münih'i deplasmanda yenebileceğini düşünüyorum. Güzel de bir maç olacak. İzleme e, tavsiyesi olarak da on üzerinden on veririm. Yine cuma maçlarından Paris Saint-Germain-Nice maçı. E, Paris Saint-Germain'in çıkışı bence devam edecek. Yavaş yavaş yükselecekler. E, bu da Nice maçı da onlardan biri olacak. E, fazla uzatmadan Paris Saint-Germain galibiyeti diyelim. Geçelim Leipzig-Augsburg maçına. Leipzig top kendilerinde olduğu zaman biraz problem yaşayabiliyor. Ama tabii burada kalite farkı önemli onlar için. Biraz tabii oyuncu kaybetti Leipzig ama onun yerine aldıkları oyuncular da var. Ee, iyi oyuncular da aldılar. Belki biraz da gereksiz oyuncular da aldılar. Schlager ve Seiwald'la orta alanı tutmaya çalışıyor ve kısmen de olsa bence bunu başarıyorlar. Dani Olmo çok formda. Timo Werner berbat durumda. Bence hani sezonu çok tamamlayabileceğini de düşünmüyorum Timo Werner'in. Hoca ona rağmen ona şans veriyor ama bu şansı çok iyi kullandığı söyleyemeyiz. Yeni transferlerden Openda bence çok net daha uyum sağlayamadı ama yavaş yavaş o uyumu gösterecek. E, bu hafta ne olur Augsburg önünde? Augsburg karakterli bir oyun oynuyor, onu söyleyebilirim. E, ama Leipzig de çok disiplinli bir takım olduğu için ben Leipzig'in e, galibiyete e, ulaşan taraf olacağını düşünüyorum. Süper Lig'e geçelim. Konyaspor, Çaykur Rizespor. Tabii İlhan Hoca e, gittiği her takıma neredeyse dokunmayı başarabilen bir hoca ve bir oyun kültürü olan hoca. Yani öyle e, öylesine bir oyun görmüyoruz. Hocanın dokunuşlarını görüyoruz. Ama burada kadro kalitesi de fena değil sanki. Bu Mithat falan, e, Olawoyin özellikle çok kalite bir isim. Ön tarafta da iyi işler bence yapmaya başladılar. Pozisyona giriyorlar. Sonuçlandırmakta belki biraz, biraz problem çekse de takım. Ben bu hafta Konyaspor, Çaykur Rizespor maçında Rizespor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. E, galibiyete yakın taraf da yine Rizespor olur.
Yine Premier Lig'e geçiş yapalım. Aston Villa Crystal Palace maçında. Aston Villa bence yavaş yavaş toparlayacak. Belki kalite takımlara karşı, Liverpool gibi takımlara karşı belki problem yaşayabilir bu takım ama yavaş yavaş bence saha içinde çözüm noktasını buluyorlar. Mesela problemlerden biri bence Diaby ile Bailey'nin sık sık çarpışmasıydı. Orada Diaby'yi biraz daha şimdi daha net oyuncu olarak oynatacaklar, Bailey ile çarpışmasını önlemek için ve e, o tarafta Matty Cash'in biraz daha akınlara riayet etmesini isteyecekler. Matty Cash çok kaliteli bir bek. Premier Lig için bence oldukça doğru beklerden biri. Diaby ile Watkins'le sonuca gideceklerini düşünüyorum ve Aston Villa'nın galip geleceğini düşünüyorum. Yine Premier Lig'den bir maç. Fulham Luton Town maçı. Fulham'ın tabii geçen hafta çok ciddi bir mağlubiyet yaşadılar ama kime karşı? City'ye karşı. City'ye karşı bu mağlubiyeti ben çok referans kabul etmem. Çünkü başka bir seviyeden bahsediyoruz. Andreas Pereira yavaş yavaş sezonu ısındı. Bence iyi de başladı. İyi bir oyun var Andreas Pereira tarafında. Bu maçın hatta kilit oyuncusu olacağını düşünüyorum ben Andreas Pereira'nın. Jimenez'in de katkı sağlayacağını düşünüyorum skora. Yani Andreas Pereira ve Jimenez katkılı bir Fulham galibiyeti diyelim. Yine bir Premier Lig maçı ve bence yine bir sürpriz. Manchester United Brighton maçında yaşanacak. Brighton için sürpriz diyebilir miyiz tabii ki? O da tartışılır ya. Brighton'ın özellikle yaz döneminde, transfer döneminde inceleme yaparken tabii maçlarını, oyuncuların maçlarını izlerken Brighton'la olan mücadelelerine daha çok dikkat ettim. Ve Brighton'ın şu an dünyada belki hiçbir takımın sahip olmadığı setlere sahip olduğuna tanıklık ettim. Bu çok mutluluk vericiydi benim adıma. Çünkü iki iki üç üç formasyonunda çok enteresan bir modelde, formasyondan bahsetmiyorum, tamamen sistemden bahsediyorum. Harika setleri olan bir takım. Şimdi bir de ön tarafı Ferguson'a eklediler. Mitoma bir tarafta, Solly March bir tarafta. İnanılmaz işte acayip de yetiştirici bir kulüp oldular. Caicedo, e, bu arada Caicedo demişken dün gece e, Ekvator ikinci Liginde bir maç izledim. E, aynı Caicedo tipinde bir oyuncu e, keşfettim. Aslında iş yapar. Bizim Süper Lig'de falan e, oldukça iş yapacak bir oyuncu. E, ez cümle ben e, Manchester United önünde Brighton'ın galip geleceğini düşünüyorum. Yani puan kaybetmez diyorum. Brighton puan kaybetmez ama galibiyeti elde edebileceğini düşünüyorum. Süper Lig'e geçelim. Avrupa Kupalarından elenen Adana Demirspor tüm konsantrasyonunu lige verecek. Lige verdikten sonra da bu kadro bence iş yapar. Adana Demirspor hatta bir Emmanuel Dennis'le ilgileniyordu en son. Alırlarsa ben çok iş yapabileceğini düşünüyorum Emmanuel Dennis'in. Ben çünkü oyuncuyu Bruges'da izlemiştim. Belçika'da yanlış hatırlamıyorsam. O dönemler çok kaliteli bir oyuncuydu. Adana Demirspor'a fayda sağlar. Kenar forveti olarak, santrfor olarak kullanabileceğim bir oyuncu. Çeşitli bölgelerde de kullanırsın. Adana Demirspor'a gelirse de taraftarın sevgisi olacak kadar yetenekli bir oyuncu. Eğer mental olarak sağlıklı bir haldeyse doğru bir transfer olur. Murat Sancak'la en son yaptığımız belki görüşmede oyuncuyla ilgilendiklerini söylemişti. İşin ciddi olduğunu da söylemişti.
E, dolayısıyla iyi de bir transfer olur eğer gerçekleşirse. Çok katkı sağlar. E, Adana Demirspor, Pendikspor maçı ne olur? Adana Demirspor kazanır. Geçelim Galatasaray Samsunspor maçına. Galatasaray çok tat veriyor mu? Hayır, ama kazanıyor mu? Evet. Gol yemiyor mu? Evet. Bunlar Galatasaray adına olumlu noktalar. Oyun yükselecek mi? Bakalım Samsunspor mücadelesinde bunu e, göreceğiz. Oyun olarak tatmin edecek mi Galatasaray? E, bunu tecrübe etme şansımız olacak. Taraftar desteğiyle beraber ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. E, iki gol falan olur herhalde diye düşünüyorum. iki sıfır falan diyelim hadi Galatasaray maçına. iki sıfır gibi bir skor bekliyorum. Serie A'dan geçen sene şampiyon yaptığımız Napoli'yi alalım. Ballandıra ballandıra anlattık hep Napoli'yi. Bu sene çok biraz sendelediler ama Genoa tam da e, o istenilen takım. Puan elde edilecek bir takım varsa o Genoa olabilir. E, Hedef maç olarak seçebilirler. E, İsviçre seyahatimizde Berkan'la da görüştüm. E, Genova'dan bahsetti bana biraz. Tam da Berkan'a uygun bir e, takım olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha derinde bekleyen, Napoli'yi derinde bekleyecekler. İşte kontrayla avlamaya çalışacaklar. E, Berkan'ı izleyeceğiz tabii oynarsa. E, oyuncuyla e, oyuncuyu anlamaya çalıştım ve anladığımı da düşünüyorum. Bazen dinlemek lazım. Ama Berkan'a da şu eleştiriyi yaptım. O zaman keşke kendini ifade etseydim biraz daha. E, bu kadar susarak olmuyor. Birazcık kendinizi ifade etmeniz gerekiyor futbolda. Bunu yapsaydı keşke Galatasaray'dayken Berkan. Üzüldüğüm noktalar onunla oldu, anlattığı birkaç detayda. Ee, tabii çok baskı vardı oyuncunun üzerinde. İşte en son yaşanılan olaylar vesaire, onlardan sonra da bavulunu toplayıp gitti zaten çocuk. Galatasaray'da kalmalı mıydı? yüzde yüz kalmalıydı. Bu başka bir yerin mevzusu. Onu daha sonra anlatırız. Genoa Napoli maçında Napoli kazanır diyelim. Everton Arsenal maçı. Ee, Arsenal geçen sene nasıl kaybetti o şampiyonluğu ben bile anlamadım. Kendileri de anlamamıştır. Dolayısıyla bu tip sezonlardan sonra sezona başlamak kolay değildir. Ama fena da başlamadı Arsenal. Yine o ilk ikiye oynayacak izlenimi aldık aslında. Martinelli'nin, Bukayo Saka'nın önderliğinde bir şeyler yapıyorlar elbette ama bu takımın santfor olarak net bir santforu yok. Yani Kai Havertz'le bu problemi çözeceğini düşünmek kadar başka bir gaflet olamaz herhalde. Kariyeri bu kadar düşüşte olan bir oyuncuyu Arsenal forması vermek ve yani son maçlarda artık çıkart diye beni bas bas bağıran bir Kai Havertz var. Umarım devre arasında iyi bir santrfor alırlar. Yoksa bu takıma yazık oluyor gerçekten. Yani şu takımda, Arsenal takımında Icardi gibi bir santrfor olsa çok daha rahat problem çözebilir. Çünkü topu oraya taşımakta en ufak bir handikapları yok. Yani bir taraftan Bukayo Saka taşıyor, bir taraftan Martinelli taşıyor. Herkes burada bunu yapabilecek tarzda oyuncular. Ödegaard hakeza, ama o topu çerçeveye sokmakla ilgili bir problemi var. Bu maçta çok problem yaşarlar mı zannetmiyorum. Arsenal galip gelir.
Süper Lig'deki son maç Alanyaspor Kasımpaşa maçı. Kasımpaşa'nın o zevk veren oyunu sürekli hani sen oyna ben de oynayayım hep beraber oynayalım modu Alanyaspor'a karşı çok işleyecek bir oyun değil. Ben Alanyaspor'un bu hafta o yüzden galip geleceğini düşünüyorum. Haftanın simülasyonu sona erdi. Çok güzel maçlar seçtik bence. Çok zevkli olacak bu hafta oyunlar. E, sürprizler olacak, onları düşünüyoruz tabii. E, sürprizler işte Bayern Münih'i, Bayer Leverkusen sürprizini söyledik. Brighton ne kadar sürpriz sayılmasa da e, dünyadaki genel algı itibariyle konuşuyoruz. Brighton galibiyeti elbette sürpriz olacaktır diye e, düşünebiliriz. Haftanın simülasyonu bitti. Görüşmek üzere.